Herkese selam arkadaşlar, ben Emrah, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün soğan havuç hasadına başlıyoruz. Ee, soğan hasadını yaptık. Yalnız kaydı başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. Ee, Ereğli haritasının ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, bu bölümde hasatlara devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma ilk defa geliyorsunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi olaraktan da ücretsiz olaraktan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalnız şu haritayı da e, az önce kaydı başlattım diye düşünüyorken e, başlatmayı unutmuşum. Hemen şöyle makromekimizde yirmi dört ton yükümüzle birlikte çiftliğimize dönelim. Daha sonra hasat makinesini alalım arkadaşlar. Bir makinemizde havuçlar hasat ediyor. Neyse bu kalsın da burada. Bakın arkadaşlar bu soğan hasat makinemizde. Şöyle bitirelim bunu, bitti işi. Bunu toplayalım hemen tablosunu. Bu kalsın burada. Ee, bu makinede hasat yapmaya devam ediyor. Ne işten alalım bunu. En azından bir tur biz atalım. Bakın bizim işçimiz burasını yan bırakmış. Biz de şuradan gidelim. Şöyle içe aldım arkadaşlar. İçten kullanalım biraz bunu. Şöyle yastık başlarını alalım diyecektim ama yine unutmuşum tabloyu. Hemen şöyle başına yazıları bakın. Şimdi böyle çıkara gidelim. Bakın şöyle alttan yürüdü. Şöyle göstereyim sizlere. Şu alt gri kısmı izleyin.
Bakın. Altına kayış sistemi ile deposuna transfer ediyor havuçları. Ee, şu başa alacağım, işçiye vereceğim. İşçi devam etsin. Bir iki tur bitirecek burasını. Şöyle işçi devam etsin. Biz de şu masamıza geçelim. Balyemize devam edelim, basalım burada. Hop hop hop. Yalnız makine çalıştırdık. Tablosunu indirmeyi unuttuk. Şu masanı biz de balyemizi basalım arkadaşlar. Yani kayıt programı arkadaşlar tuş atadıydım. Ben de oyundayken tuşlardan e, kayıt programı çalıştırdım diye düşünerekten soğan hasadını yaptım. Yalnız e, maalesef kısa yol tuşu çalışmamış. Soğan hasadını yapmadı. Pardon, yani soğan hasadını yaptı. Kaydını almadı. Neyse biz de bu şekilde işi hızlı bir şekilde götürerekten karşıda havuç makinesi, hasat makinesi havucu etsin. Tablosu bizim. Yalnız makine kiralık. İşi bitirsin, kirasını bozacağım makinenin. Ee, tablosu bizde kalacak. Şunun arkasında, Jondar'ın arkasındaki e, romorka koyaraktan e, tablosunu taşırız. Hemen şöyle gelin şu tarlayı bitirelim. Arkadaşlar bir sonraki videoda mümkün olursa eğer e, pancar hasadı yapacağım. E, pancar hasadında arkadaşlar pancar üreticilerinin yaptığı mantıkta yapmaya çalışacağım. Böyle bir tane mod buldum.
O videoyu bir sonraki videomuz yani. Sadece pancar hasatında kullan hasatında geçeceğim arkadaşlar. Tek pancar hasatı yapacağız onu da. Ee, buradaki gibi çeşitli işler yapmayacağız. Onu sadece yapacağımız tek şey pancar hasadı, yüklemesi, biçmesi, yüklemesi ve satışına gideriz arkadaşlar. Zaten satış için de şöyle çiftliğin yanında her şeyi sat modu kurdum. Umarım satıyordur. Çünkü bu arada haritada pancar ve patates satış noktası yok. Olursa oraya satacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Havuç makinesi bitirdi herhalde. Hemen şunu bırak yerle toplayalım arkadaşlar. Ve şu kafayı kırmaya açmış şoför. Bu şekilde ben de fazla kullanamıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan toplayalım. Zaten çok fazla bir şey çıkmamış. on iki ton yakın bir şey çıkmış. Ben bunu satıştan yapalım arkadaşlar. Ya da bunun için bir ayrı bir depo yapacağım arkadaşlar. Depoyu indireceğim. Hemen şöyle bakalım. Satış noktası neresi bunların? Ve fiyatın pik yaptığı zamanı görelim arkadaşlar. Ona göre satış yapalım. Bir dakika, yanlış baktık. Şöyle havuca gelelim. Ve soğana geleceğiz arkadaşlar. İki ürünümüz var. Soğan. Şöyle bir fiyat dalgalamasını görelim. Yani Şubat ayında zirve yapacak. Soğanı Şubat ayında satarız. Havuca bakalım. Ben mi göremedim? Heh, havuç da buradaymış. Havuçtan şeker arkadaşlar Ocak ayında ve Şubat ayında zirve görecek. Yani bize ne demektir bu? Depolayacağız. Ocak ve Şubat ayının satışını yapacağız. Tamam, sorun yok. Öyle yaparız biz de.
Evet, bitirdi. Şöyle yapalım. Borumuzu açalım. Yani boru dedi-, dediğime bakmayın arkadaşlar. Transfer kayışını açalım yani. Hemen şuradan şunları alalım arkadaşlar. D otuza indirelim bu sefer de. Zaten çok fazla bir havucumuz yok. Bunu da D otuza alalım. Onu boşalsın orada. Haşhaş hasatımızda çok az bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Ee, zaten fark etmişsinizdir. E, tarihi ya da ayı Eylül ayını aldım. Bir gün uyuduk. Onlar da olgunlaştı bu süre zarfında. Ee, Eylül ayında yağmur geliyor, bakın gösteriyor. Yağmur kadar hasatı bitirelim. Zaten ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, video dışında da bunları oynamasını devam ediyorum. Ee, yağmurlu havada hasat yapabilirsek hasatını yaparız, yapamazsak arazi sürümü yaparız arkadaşlar. Umarım yapabiliriz. Sonunda batma modunu hiç daha yapmadım öyle arazi sürümü. Şöyle makinemizi binelim. Pardon, yanlış yaptım. Boşaltacağımı boruyu kapattık. Şöyle altı bin sekiz yüz Ece romorkumuzu alalım. Geri kalan dört dingilli sofralı tek Manisa'ya benzer romorkumuzu indirelim. Yok, binemedik. Yani pek benzetememişler havuca diye düşünüyorum ama şuna bakalım. Şurada yani pek benzetemeseler de olsun arkadaşlar, idare eder. Makinemiz kalsın burada.
Hatta şöyle kenara çıkabilsek yola çıkalım. Şurada bir hayvan çiftliği kurmak için bir arazi var arkadaşlar. Yani aldığım bir arazi var. Ee, ona gidebilirsek oraya ufak bir yani ufak bir garaj yapacağım arkadaşlar. İki gözlü. Soğan ve havucu, havucu indirebilmek için. Yalnız şuradan karşıya geçmemiz lazımdı. Şöyle geçebiliriz buradan. Aynen geçtik. Yalnız batmadan da gidebilirsek burada çok güzel bir şey. Biraz milletin tarladan çiğneyeceğiz ama. Şöyle önleri de bağlayalım. Diferansiyel zaten kilitli. Önler de bağlı şekilde. Şuradan karşıya geçmek istiyorum arkadaşlar. Yolu kaçırdık. Ya bu romork niye böyle yapıyor? Dolu olduğu zaman arkadaşlar şöyle sapıtıyor arkadaki romork. Traktör arkasından gelmiyor da gidiyor sağdan solundan geliyor. Yani dersiniz ki balçık şeklinde çamur var. Romork batıyor, yürümüyor. Alakası yok arkadaşlar. Çok güzel tırmanıyoruz. Olmayacak yere vurduk romorku traktörde. Şöyle yana yana çıkıp da inebilirsek çok süper olacak ama yok arkadaşlar, batıyor. Arkadaşlar burasını görmeyin. Şuradan bir atlayacağım, uğraşamayacağım sağdan soldan kıvramaya. Evet, çok güzel battı. Şu çim atabilsek kendimizi kurtaracak. Kurtardı kendini. Ya yolu kaçırmamız çok kötü oldu arkadaşlar.
Zaten şurası hemen önümüzdeki yeşillik yer. Burada havuç tarlası varmış. Onu da alıp hasatlayabiliriz. Tabii ki tarla anasını ağlatıyor. Dost Farm traktörümüzde, diğer traktörümüz yani. Aynen. Yani şu yoldan geçtim arkadaşlar, yolu kaçırdım. Yolu kaçırmamın da cezası bu oldu bana. Zorla geçti buradan. Evet arkadaşlar, burası hayvan çiftliği kurmak için almıştım. Bu alanı. Şuraya bir güzel bir garaj ya da silo modu bulabilirsem arkadaşlar, varsa elimde onu kuralım. Havuçlarımızı dökelim. Daha sonrasında video uzun olmasın diye video son verebilirim arkadaşlar. Şöyle bir saniye süresine bakacağım. on yedi dakika olmuş. Hemen şöyle silolara girelim ilk öncelikle. Silo kısmında var mı bir şey? Yok, neyse biz garaj yapalım. Garaja dökelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir garaj varsa bunu kuracağım. Ee, onu depo, yapalım, depo olarak kullanırız. Şunu kuralım ya. Aynen. Şimdi şunu çıkaralım arkadakini.
Şöyle kapalı alanı e, dökelim. Ya bu modda bir sıkıntı var herhalde arkadaşlar. Bak arkaya döküyorum, yana döküyor, yığıyor. Yani şunu şuraya çıkaralım. Şunu şuraya çıkaralım hemen. Şöyle indirelim şunu manuel olaraktan. Bakalım bunu geri geri yanaştırabilecek miyiz arkadaşlar? Pek fazla normal hayatta da bunu geri geri yanaştıramıyorum bu römorkları. Daha çok traktörünü takarken yanaştırıyorum arkadaşlar. Deneyelim. Oyunda yapabilecek miyiz peki bunu? Aynen. Bunu da buraya dökelim. Sonra da şu traktörün olduğu yere yığarız bu köşeye. Bu şekilde soğan ve havuç depomuz olsun burası bizim. Neyse bu da kalsın burada. McCormick'imiz nerede bizim? O da burada. Bunları da indirelim arkadaşlar da daha sonra videomuza son verelim. Bu videomuzda birazcık hasat ve nakliye videosu oldu.
Arkadaşlar kayıt alırken arada bir şöyle bir kasmalar yaşıyorum. Ee, bunda kusura bakmayın arkadaşlar, bilgisayarım pek fazla iyi değil. E, malum abone sayım az. Ee, YouTube'dan bir gelirim yok. Ve bayağı bir süredir ara, ara verdim. Bu süre zarfında da arkadaşlar e, kendime bir dükkan açtım. Ya, dükkan işleri, onun yoğunluğu, onu dükkana rayına oturtabilmek için bayağı bir süremiz geçti arkadaşlar. Bayağı bir emek harcadık. Ben bu süre zarfında arkadaşlar videolarımı ara vermek zorunda kaldım, mecbur kaldım. Ve tekrar şu işlemimizi rayına oturtturduk. Şu Simple I G'mizi de açalım arkadaşlar. Hemen şu ön camı kapayacağım. Kapımızı kapatalım. Tamam, açılıyor mu diye baktım, açılmıyormuş o. Arka camı da kapatalım. Toz girmesin içeri. Ya arada evden, arada e, dükkandan video çekmeye çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Bu konuda beni mazur görün. Şimdi buradan geldik. Nasıl yapacağız, oraya varacağız diye düşünüyorum arkadaşlar da. Bu yol bizim çiftliğimize doğru giden yol. Buradan gitmeyeceğiz. Şimdi şuradan asfalta bir çıkalım. Ya dayı ne yapıyorsun sen ya? Bu rampayı çıkar mı bilmiyorum. Traktör ama çıkarsa çok güzel bir şey, çıkmazsa yırtına yırtına çıkacak belli bu.
Yani çıkacak. Eziyet çeke çeke çıkacak yani. Şu tarlamız varmış arkadaşlar, ona bakıyorum da. Tarlamız varmış bizim burada. Şu yeşil yer olması olacak herhalde ya da yanındaki turuncu yer. Bilemedim. Yo. Şurada bir ince uzun buğday tarlamız vardı. Onun yanı. Ha bakın arkadaşlar, şurasını yapacağız. Pancar hasatlayacağımız yer pancar tarlamız burası. Zaten çiftliğimiz şurada gözüküyor. Ekipmanlarımız. Biz oradan değil de biz şuradan gireceğiz. Az önce gireceğim yol buydu arkadaşlar. Yol kaçırdık. Şimdi az önce buradan çıkmıştık arkadaşlar, havuç tarlasından. Bakın karşıda gözüküyor yerimizde. Evet. Diyotumuz orada kalsın. Gelsin burada. Şunları dökelim arkadaşlar. Daha sonra etrafını güzel peyzaj düzenleriz. Şu ayıralım römorkları. Zaten makinemizin içinde kalmıştı biraz biliyorsunuz. Ee, onu da alacağız. Yalnız bunları ben video dışında sizi fazla bunaltmadan yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir resim alacağım arkadaşlar.
Aynen. Evet, soğanlarımız da buraya yığma başladı arkadaşlar. Yani şurası soğan ve e, patates, aman patatesten işte soğan ve havuç depomuz olsun. Biraz çataşma var modda ama neyse. Buna soğanımız. Bu soğana biraz benziyor ama havuçları ben benzetemedim havuca. Acayip bir şekilde olmuş ya. Burada ışığımız var. Neyse evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, videonun son vermeden önce e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, mutluluk üzerinize olsun. Üzüntü, keder sizlere teğet geçsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri.